Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Şu anda neredeyiz? Kocaeli İzmit'teyiz. İzmit'ten Gölcük'e doğru gidiyorum. Neden altımda Cappuccino var? Çünkü dün M T sıfır yediyi sattım. Muhtemelen onun videosunu paylaşmışımdır. Dün satımla ilgili bir video çektim ama eve gittiğimde kontrol etmedim. Görüntüde, seste vesaire herhangi bir şeyde hata var mı diye. Eğer ki hata yoksa bu videodan önce zaten onu paylaşmışımdır. M T sıfır yedimiz olmadığı için ve Gölcük'e gitmemiz gerektiği için ne yaptık? yüz yirmi beşlik Arora Cappuccino ile yola çıktık. E bunda da tabii ki sürüşün farklı bir tadı var. E, M T sıfır yedi olsaydı şimdiye kadar belki de çoktan gitmiştim Gölcük'e. Ama bununla olunca tabii kaçta gidiyoruz? seksen dört falan. Bu arada şöyle bakıyorum. bin dokuz yüz altı kilometreye geldi motosikletimiz. Yani ortalama doksan kilometre sonra tekrardan bir bakıma sokacağız iki bin kilometrede. Bu videonun hiçbir şekilde konusu değil ama hazır konu açılmışken onu da söyleyeyim. Bu kilometre zarfında, yani iki bin kilometre zarfında hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hiçbir problem yaşamadım. Benzini koyup devam ediyorum. Benzini koyup devam ediyorum. Sadece bin kilometrede bakım yaptırmıştım. Onun da videosu kanalda var zaten. Onun harici sadece benzin alıyorum ve pislendiğinde motorumu yıkıyorum, o kadar. Hani dökülüyor, dağılıyor, bilmem ne çok konuşuyorlar ya. Valla benim başıma hiçbir şey gelmedi. İnşallah da gelmez. Evet, şimdi asıl konumuza geleceğiz. İsim vermeyeceğim çünkü kendisinden müsaade istemedim böyle bir konu anlatacağıma dair. Ama konuyu şöyle anlatacağım. Sevdiğim yakın bir arkadaşım var. Bunun kardeşi geçenlerde bir motosiklet kazası yaptı Sakarya yolunda. yüz yetmişte falan giderken yola bir tane bu C G'ciler var ya, bizim Apache diye tabir ettiğimiz. Tabii ki her C G'ci için konuşmuyorum bunu ama o kazaya karışan arkadaşın. Alo. İyi, Gölcük'e doğru gidiyorum.
Let's go. Yeah. I'm liking that.
Tamam, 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 hadi bay bay. Hadi bay bay. Bu kazaya karışmış olan C G'cinin Apache olduğundan dolayı Apache diye tabir ediyorum. Yoksa her o motosikleti kullanana o şekilde hitap etmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Şöyle bir durum. Arkadaşımın kardeşi ortalama yüz yetmiş kilometre hızla Sakarya yoluna giderken, yani Adapazarı'na doğru giderken böyle ana yolda birdenbire ters şeritten geliyor ve önüne atlıyor. Ve motosikletinin hiçbir farı yanmıyor, hiçbir şekilde gözükmüyor. Yani akşamın bir vakti kapkaranlık bir motosikletle lap diye yola atlıyor. Böylelikle ne oluyor? Bizim arkadaş da bam diye yapıştırıyor tabii haliyle. Ee, dört gün beş gün yoğun bakımda kaldı. Hatta yoğun bakımdayken ben aradım arkadaşımı, nedir durumu dedim. Dedi hiç görmedik, hani o olay yerinden almışlar, direkt ameliyata almışlar, oradan da yoğun bakıma aldılar. Biz hiç görmedik ama doktorların söylediğine göre kolu kopmuş dedi.
Ya ben tabii ki çok üzüldüm, bayağı üzüldüm. Daha sonrasında dördüncü günün sonunda yanlış hatırlamıyorsam yoğun bakımdan çıktı ve bir ben iyiyim videosu paylaştılar yatakta yatarken. Ee, eli gözüküyordu. Tabii üstü örtülüydü ama eli gözüküyordu. Aa dedim tamam, en azından kolu kopmamış, hani bekledikleri gibi değilmiş dedim. Ee, daha sonrasında yanına gittiğimde, yani hastaneye onun yanına gitmedim ama arkadaşımın yanına gittiğimde hani sordum, kolu koptu demiştin ama elini gördüm. Kolu kopmuş, e, sonra tekrardan dikmişler. Şu anda oynatamıyormuş, kıpırdatamıyormuş. E, yani kötü bir durumdaymış. Düzelir mi düzelmez mi ne olur? Bu arada gözüme bir şey kaçtı. Hani ne olur ne biter onu zaman gösterecek. Hani konuşmak için çok erken demiş doktorlar. Yani kısacası şu anda yaşıyor, koluyla ilgili bir sıkıntı var, kırıkları çıkıkları var. Durum böyle. Karşı tarafında sadece bacağı kırılmış. O Apache diye tabir ettiğimiz o farları bile yanmayan motosikleti kullanan kardeşimiz diyeyim artık, ne diyeyim, o da bir motorcu sonuçta. Anlatmaya çalıştığım asıl konuya geliyorum. Şimdi bu oldu diye arkadaşımla bir motosiklet sohbeti yaparken cross motoru vardı. Yeni almıştı ve cross'u çok seviyordu. Beni de cross'a bağlamaya çalışıyordu. Konusu geçti, benim cross'u sana satayım dedi. Ne oldu hayırdır dedim, yeni aldın daha. Ben dedi artık kullanmam motor. Dedim neden? İşte dedi kardeşim böyle bir kaza yaptı, ben dedi artık kullanamam falan. Ya bunun yanlış olduğunu ona da anlattım. Bakın bu hatayı bir kere ben de yapmıştım. Altın elbiseli adam, rahmetli altın elbiseli adam vefat ettiği gün sabah ben uyandım. Yatağın içindeyim, telefonu elime aldım. Hani hepimizin yaptığı gibi sabah kalktığımızda önce bir telefonla oynarız ya. Orada birkaç sayfada altın elbiseli adam hani vefat etti diye haber gördüm. Dedim ki kesin yalan. Hani bu Çaycı Hüseyin var, yılda bir iki kere öldürüyorlar falan adamı. Onun gibi bir şey sandım, yalan haber sandım. Sonra gerçekten gerçek olabilecek sayfalara girdim, baktım ve hakikaten rahmetli olmuş. O zaman benim bir tane siyah C B R beş yüzüm vardı, iki bin on dört model. Altın elbiseli adam da yanlış hatırlamıyorsam iki bin on altı on yedi falan o yıllarda rahmetli olmuştu. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Yani bir iki yaşında bir motosikletim vardı, C B R beş yüzüm. Çok da temiz, kazasız güzel bir motordu. Hemen o anda ilana koydum. Ama nasıl koydum biliyor musunuz? Hani şu anda kaç para? Örnek veriyorum yüz elli bin lira. Ben gittim yüze, yüze koydum, doksana falan, böyle yarı fiyatına yakın bir rakama koydum. Ben dedim bir daha asla motora binmem. Ve bir tane Laguna doksan yedi model mi ne bir Laguna teklif geldi. Başka bir şehirden. Efendim abi. Evet abi, yarın kamerayı yapmaya gelecekler.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit
Tamam, pazartesi halledelim. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz abi, sağ ol, sağ ol.
Up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big
Bu videoda da iki kere telefonum çaldı. Kafam karışıyor biraz, konuları toparlayamıyorum. Tekrar devam edeyim. Oraları kesmişimdir telefon kısmını. Başka bir şehirden, uzak bir şehirden doksan yedi model bir Laguna hemen takas teklifi gönderdi. Dedim ki gel. Hiç sıkıntı değil, gel. Karı koca yaşlı iki tane bir amcayla teyze geldi. Yanlarında bir tane de dandirik bir kask getirmişler. İki kişi tek kask. Geldiler, Laguna dökülüyor ama öyle böyle dökülmüyor Laguna. Alınacak gibi değil ama dedim ki al abi buyur, motor senin olsun. Al dedim, sana bir tane de kask veriyorum, ben bir daha dedim motora binmeyeceğim. Kaskımı da verdim, motorumu da verdim, Laguna'yı da aldım, bunları gönderdim. O Laguna da ondan sonra bir bela oldu başıma zaten, toplayamadım onu bir daha hiç. Bu hatayı ben de yapmıştım ama dört beş ay sonra kafamı toparladığımda bu işin böyle olmadığını düşündüm, çözdüm, kendi kafamda değerlendirdim ve tekrar motosiklete geri döndüm. Aynısını o arkadaşıma da söyledim. Ya tamam, senin kardeşin kaza yaptı. Bu bir kardeş yani, benim de kardeşim var. Çok iyi anlayabiliyorum. Üzüntüsünü çek, yani her şeyini çok iyi anlıyorum. Ama şöyle bir durum var. Eğer ki kardeşi arabayla kaza yapsaydı bir daha hiç arabaya binmeyecek miydi? Veya yürürken düşseydi, ayağını kırsaydı bir daha yürümeyecek miydi? Yani bu, bu hayat böyle bir hayat değil. Tamam, motosikletin bir tehlikesi var. Şu gördüğümüz arabalara göre çok daha fazla tehlikeli. Bak gidiyorum bir yalpalasa bir düşsem yerdeyim. Gerçekten çok tehlikeli bir şey. Ama bunu biner, yani bunu kullanırken zaten bu tehlikenin farkındayız. Eğer ki bu tehlikeyi göze almıyorsak, bu tehlikeden korkuyorsak, hani farklı düşüncelerimiz varsa zaten hiç binmemeliyiz. Ama bir yakınımız, bir tanıdığımız, kardeşimiz, eşimiz, dostumuz, sevdiğimiz bir insan kaza yaptı diye o zaman korkmaya başlamak çok saçma bir şey. Dediğim gibi arabanın da tehlikesi var. Ya benim çok yakın bir akrabam tır kazasında öldü. Tır, aha şunun gibi kocaman tır. Adam tırda öldü. E, yani en güvenlisi bu değil mi baktığın zaman? Yüksek, kocaman, işte ne bileyim yavaş gidiyor, hızlı da gitmiyor. Ama adam öldü. E ne yapacağız şimdi yani? Bir daha hiç kullanmayalım mı? Bütün tırcılar işi mi bıraksın? Yani motosiklet konusunda da şunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer ki siz bir motorcuysanız, bir yakınınız kaza geçirdiği zaman sakatlanabilir, hafif kaza olabilir, Allah göstermesin vefat edebilir. Bunlar doğanın kanunu, bunlar yani hepimiz bir gün öleceğiz. Böyle bir şey olduğu zaman hemen motosikletten lütfen vazgeçmeyin. Yani bu sadece motosiklet için geçerli değil. Dediğim gibi arabadan da vazgeçmeyin. Ya hayatınızdan vazgeçmeyin. Bu hayatı yaşıyoruz. Ben bunu birkaç kez örnekledim. Birkaç tane videomda anlattım. Hatta bir videoda görüntüleri de koydum. Instagram'da da paylaşmıştım. Ben hep şunu diyorum. Başımıza bir şey gelecekse, öleceksek kafamıza bir şey düşer, ölürüz diyorum. En son iş yerimde benim kafama koskocaman bir kalas düştü. ona on kocaman bir kalas düştü. Ve motosiklet kıyafetim var diye bana bir şey olmadı. Çünkü omuzuma doğru, sırtıma doğru geldi, korumalara denk geldi.
Motosiklet kıyafeti olmasaydı belki kaburgalarım kırılacaktı veya biraz daha yandan düşseydi, kafama gelseydi direkt ölecektim. Yani bu varsa hayatta bu zaten olur. Onun için vazgeçmeyin sevdiğiniz şeylerden. Mesela o cross'u bırakacağım diyen şimdi o arkadaşım cross'u o kadar seviyordu ki böyle haftada bir gün falan pazar günleri gidiyordu. Anlata anlata bitti. Yani gözlerinde farklı bir gülümseme oluyordu. Diyordu ki ben hayata yeniden gel, yani bütün dertlerimi unutuyorum. Böyle bir mutluluk yok, tarif edemem. Hani beni de cross'a alıştırmak için öyle bir anlatıyordu ki. Şimdi başına böyle kötü bir olay geldi. Tabii ki çok kötü bir olay. Yani kardeşi yoğun bakımda falan kaldı. Bak kolu belki çalışmayacak bir daha. Yani çok iyi anlıyorum bu konuları. Ama sonuç olarak sen kendi tutkularından, kendi hayatının tadından, bunlardan vazgeçmemen lazım. Bir şekilde hayat devam ediyor. Yapacak hiçbir şey yok. Ya bu videoda bunu anlatmak istedim. Eğer ki bir gün başınıza böyle bir şey gelirse, motosikleti bırakmak isterseniz, ya bence bırakmayın. Bir ufak bir zamana verin tabii ki kendinize ama hemen motorunuzu satmayın. Ben yaptım o hatayı. İnsan yaşayınca anlarmış bazı şeyleri. Ben de yaşadım, yanlış olduğunu hissettim ve bir daha da yapmam diyorum zaten. Sizler de yaşamadan bu kararları alabilin diye bu videoyu çekmek istedim. Ama tabii ki bir mola verirsiniz, bir şey olur, arada bir soğursunuz. Bazen bana da oluyor, zor geliyor motosiklet, ya bu kask, bu mont falan filan. Hani ağır geliyor, bir yere gidiyorum, hani sıkıntılar oluyor benim de. Ama ne oluyor, gene de kullanmaya devam ediyorum. Çünkü motosiklet bir tutkudur. Hayatı, hani hayata çok güzel bakarsınız motosikletiniz varsa. Bu videoda da bunları anlatmak istedim. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Herkese kazasız, belasız, arızasız mutlu sürüşler diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.